Merhaba arkadaşlar herkese. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Başta belli olduğu gibi besyo nasıl kazanılır, püf noktaları nelerdir, bunlardan bahsedeceğim sizlere. Ee, çok sorular geliyor Instagram'dan, gerçekten çok soru soruyorsunuz. Ee, daha önce besyo ile hakkında bilgiler vermiştim, videolar paylaşmıştım. Muğla'da yeni evim, Muğla'da Muğla besyo nasıl kazanılır ve Muğla'daki e, mülakatları falan paylaşmıştım sizlere. Ee, şimdi diğer arkadaşlara ve diğer besyo kazanmak isteyen arkadaşlara püf noktalar vereceğim. Şimdi arkadaşlar önceliğimiz, şu anki önceliğimiz zaten sınav tarihleri belli oldu, belli oldu, e, erkene çekildi. Şu an ilk önce önceliğimiz sınava çalışmamız olacak. T Y T ham puanınızı yüksek tutmanız gerekiyor. A Y T'ye çalışmanıza gerek yok. Eğer ben bir üniversite daha denemek istiyorum diyorsanız eğer A Y T'ye çalışın. Ama ben e, kesinlikle besyo istiyorum diyen arkadaşlar mutlaka sadece T Y T'ye çalışması gerekiyor. Ee, ben T Y T'de kaç puan, ben T Y T'de kaç puan yaptım? iki yüz on iki hay, e, ham T Y T puanı yaptım. dört yüz üç de O P P puanım vardı. Sizlerin ne yapması gerekiyor? Eğer hani e, bölüm olarak mesela sayısal, sözel, eşit ağırlık hangi bölümseniz, hangi bölüme daha çok kafanız yatıyorsa, mesela, mesela Türkçe, matematik veyahut da fenle hangisi daha çok yatıyorsa kafanız, o bölgelere daha çok ağırlık verin. Olabildiğince kırk netin üstünde e, çıkarmaya çalışın. kırk netin üstüne çıkarttıktan sonra zaten iki yüz puanı rahat, iki yüz puanı rahatlıkla geçiyorsunuz. E, size önerim demiş olduğum gibi kırk neti mutlaka geçmeye çalışın. En aşağı otuz beş nete düşmeye çalışın. E, olabildiğince netlerinizi yüksek tutun. Sözeliniz çok ağırsa sözelden sadece yapmaya çalışın. Hani ilk, ilk hedefiniz sözel olsun veyahut da ilk hedefiniz sayısal olsun. Hangi e, yönde daha iyiyseniz oraya ağırlık verin sınavda. E, o netleri daha çok yüksek, yükseltmeye çalışın. T Y T ham puanını hallettikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Benim önerim şu an mesela sadece e, sınava çalışmanız. Çünkü sınav tarihleri erkene çekildi bilmiş olduğunuz üzere. E, olabildiğince sınavlara çalışmaya çalışın. Sınavdan sonra zaten yaklaşık bir ay veyahut da iki aylık bir süresin, süreniz olacak besyo mülakatları için. O yüzden T Y T'den sonra, yani sınavdan sonra mutlaka antrenmanlara başlayın. Antrenmanları haftada üç defa yapsanız yeterli olur. Eğer e, sınava çalışırken ben yine antrenman yapmak istiyorum diyorsanız yine haftada iki defa antrenman yapabilirsiniz. Antrenmanları nasıl yapacağız arkadaşlar? Antrenmanları şu anki virüsten kaynaklı hani e, yine denetimler birazcık azaltılacak, yasaklar biraz azaltıldı. Ee, olabildiğince sokağa çıkma yasağı olmadığı günlerde, mesela bugünlerde şu an e, dışarı çıkın, koşmaya çalışın. Akşamüstleri olur, sabah erken saatlerde olur, yarım saat kırk dakika mutlaka koşun. Kendinize bir yer belirleyin. O yere kadar koşup gelmeyi, mesela yüz metre, sekiz yüz metre, bin beş yüz metre koşuları, bunları ayarlamaya çalışın. Parklarda olur, e, bir normal sahil yolunda olur, dağda olur. Hatta dağda olursa daha iyi olur. Hem biraz daha vücudunuz açılır, kondisyonunuz biraz daha iyi artar. E, düz yollarda olabildiğince koşmaya çalışın. Yani koşuyu kendinize arttırmaya çalışın. Çıkışlar yapmaya çalışın. Kendinize bir yer belirleyin. Hızlı koşu, ters oturup kalkma koşusu falan olacak şekilde çıkışlar ayarlayın kendinizi. Böyle süratinizi, kondisyonunuzu arttıracak bir şekilde.
Demiş olduğum gibi haftada üç defa antrenman yapmaya çalışın. Sınavdan sonra, koşuları hallettikten sonra artık yetenek sınavı veyahut da branş sınavları, parkur sınavları, hangi üniversitede hangisini istiyorsa onu siz belirleyeceksiniz. O üniversitenin hangisini neyi istiyorsa ona göre kendinizi çalışmanız gerekiyor. Parkursa parkur, artık branşsa branş. Hani kendinize göre ayarlamanız lazım. Benim tavsiyem mutlaka bir besyo grubuyla beraber çalışmanız gerekiyor. Çünkü hocalarınız olduğu zaman Hocalarınız olduğu zaman daha iyi verim alıyorsunuz. Sizi yönlendiriyor, size motivasyon sağlıyor. E, mülakat zamanına gittiğiniz zaman taktikler veriyor. Hani olabildiğince ya besyo gruplarına girmeye çalışın, kendi, e, hocalarınız sizi yön versin. Ya da kendiniz yapmak istiyorsanız demiş olduğum gibi koşu ve e, branş veyahut da parkur, artık hangi üniversite hangi şeyi istiyorsa ona yönelip çalışmaya bakın derim. Ee, Muğla'dan bahsedecek olursak Eylül ayında yapıyor genellikle mülakatları. Bu sene de büyük ihtimal Eylül'de yapacağını düşünüyorum. Muğla Besyo Üniversitesi nasıl kazanılır ee, başlıklı bir video var. Mutlaka onu da izleyin arkadaşlar. Bu iki önemli şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu an önümüzdeki sınav sınava daha çok odaklanmanız gerekiyor. O yüzden hani antrenman nasıl yapacağım, antrenman falan diye hani böyle triplere girmenize gerek yok. İlk önce bir relax olun, sakinleşin. Demiş olduğum gibi şu an sınava biraz ağırlık verin. Sınavı bitirdikten sonra antrenmanlara başlayabilirsiniz. Niye bu kadar sınava önem veriyorum arkadaşlar? T Y T ham puanınızı ne kadar yüksek tutarsanız istediğiniz bölümü o kadar kolay, rahatlıkla kazanabilirsiniz. Öğretmenlikse öğretmenlik, antrenörlükse antrenörlük. İkisinden biri, hani üçünden biri hangisini istiyorsanız artık. O yüzden sınava olabildiğince yüksek tutmaya çalışın. Sınavdan eğer düşük aldıysanız korkuya kapılmayın. Ona yönelik bir üniversite belirledikten sonra yine aynı şekilde mülakatlarını sıkı çalışırsanız yine yedeklerden veyahut da asillerden girme şansınız yüksek olabilir. Ee, diyecek olduklarım bu kadar. Bu, bu iki önemli şeyi mutlaka mutlaka yapın arkadaşlar. Üzerine çok çok değinerek söylüyorum sizlere. Önceliğimiz T Y T sınavına çalışabilmek, sınavında yüksek puan alabilmek. Ondan sonra antrenmanlarımıza geçip antrenmanları sağlam çalışıp mülakatlar içinden geçmek. Olay budur. Aklınıza takılan bir soru olursa mutlaka D M'lerden bahsedin. Ço-, e, mutla-, mutlaka Instagram D M'den bana ulaşabilirsiniz. Bir sürü arkadaş mesaj atıyor. Hepsine tavsiye veriyorum. Bu videoda biraz daha açıklık getirmek için söyledim. Hani koronavirüs var, biz ne yapacağız falan diyen çok arkadaşlarımız vardı. O arkadaşlara biraz daha açıklık olsun, korkuya kapılmasın diye çekmiş oldum. Umarım faydasını görürsünüz. Bu taktikleri mutlaka uygulamaya çalışın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.